Merhabalar. Evet, size bugün çok güzel bir video çekmeyi düşünüyorum, planlıyorum, istiyorum. <laughs> Şimdi başladım. Umarım su da bize izin verir. Uyuyor çünkü. Dün Instagram'da soru cevap yaptım. Soru cevap yapmanın sonucunda annelerin böyle en önemli sorduğu ve en yoğun sorduğu soruları bir videoda toparlayayım. Diğer anne adayları da faydalansın istedim. Bunların başında tabii ki yeni doğan emzirme konusu geliyor. Emzirme gerçekten anne adayını çok strese sokan, haklı da olduğunu düşündüğüm bir konu. Çünkü 9 ay boyunca bebeğini taşıyor, işte nasıl emzireceğim, nasıl besleyeceğim, bir heyecanı var, bir telaşı var. Çevreden birçok işte anne konuşuyor, görümce konuşuyor, kayınvalide konuşuyor, herkes konuşuyor, bıt bıt yapıyor. İyice strese giriyor, acaba yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım diye. Onun için öncelikle rahat olun. Bebeklerin zaten emme refleksi doğuştan var. Sizin de sütünüz gelecek, hiç endişe etmeyin. Bebeğinizi güzel güzel besleyeceksiniz. Bunun için yapmanız gereken, dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi, bebek doğar doğmaz mümkünse kısa da olsa mutlaka ten tene temas yapın, memeyle buluşturun. Bebekler ne kadar çabuk memeyle buluşursa o kadar çabuk süt yapan hormon prolaktin devreye giriyor ve o salgılanmaya başlıyor. Böylece de sütünüz daha çabuk gelmeye başlıyor. Emdikçe de daha çok gelecek. İlk 10 gün bebek her ağladığında mutlaka memeyle buluşturun. Ben hatta gebelerimize diyorum ki memeler açık büfe. <laughs> Ne zaman isterse bebek memeden emmesi gerekiyor. Gece mutlaka 2 saatte bir. Çünkü gece de en fazla prolaktin hormonunun salgılandığı zamandır. Saatinizi kurun. İlk 10 gün 2 saatte bir mutlaka emzirin bebeğinizi. Bebek ne kadar çok emerse o kadar çok sütünüz gelecek ve sizin bol sıvı almanız gerekiyor süt olması için. Siz ne kadar çok su içerseniz sütünüz yine o kadar çok gelecektir. Diğer bir şey de benim emzirme döneminde kullandığım ilaçları, ilaç değil de vitamin diyelim. İlaç zaten isim vermiyoruz. <laughs> Telif hakkı yememek için yasak bir de bildiğim kadarıyla. Galacta Go diye bir vitamin kullanıyorum anne sütü için. Bir vitamin de değil de karışım diyelim. Bunu sabah 15 damla, öğlen 15 damla, akşam da 15 damla şeklinde suya damlatıp içiyorum. Onun dışında bir tane arkadaşım aslında gebemizdi ama doğumda arkadaşı olduk. Beslenme danışmanı, diyetisyen kendisi aynı zamanda. Brewer's Years B12 vitamin diye böyle bir vitamin önerdi Solgar'ın. Onu kullandım. İnanmayacaksınız. Bundan da günde 6 tane içiyorsunuz. Sabah 2, öğlen 2, akşam 2. Akşam 2 tane içtim. Gece gerçekten göğüslerim bomba gibiydi. Bunu da onun için size önerebilirim gönül rahatlığıyla.
Bunların dışında herhangi bir vitamin kullanmıyorum. Mama kullanmadığımı merak etmişsiniz. Ben mama kullanmadım ama annemiz yeni doğum yaptı, eve geldi, bebeği uyandırmaya çalışıyor, uyanmıyor. Ondan sonra emzirmek istiyor, emmiyor. Ağır bir uyku dönemine girmiş. O zaman ne yapması gerekiyor? O zaman bebeğinizi bir soyun. Çıplak kalsın, sadece beziyle kalsın. Bebekler çünkü çıplaklığı sevmezler. Çıplak oldukları zaman kendilerini güvensiz hissederler. Onlar hep böyle anne karnında sıkışık bir ortamda oldukları için, kıyafetle onu sardığı için kendisini daha güvende hissederler. Bebeğinizi soyun, daha aktif emer aynı zamanda. Beziyle kalsın, memenize koyun. Bir meme mama hazırlayın. Mamayı enjektöre çekin. Bebek memede. Enjektörle bu bebeğin ağzına gelecek şekilde enjektörümüzü sıkıyoruz. Bebeğimiz memeyi çekerken mamayı da emiyor ve bu şekilde sütünüz daha kolay geliyor. Daha çok geliyor. Emzirmeyi başlatmış oluyorsunuz. Mamayla başlatabiliriz. Daha sonrasında hala sütünüz gelmiyorsa enjektör emdikten sonra o enjektörde kalan mamayı verin. Bebeğin doyup doymadığını nasıl anlayacaksınız? İlk 3 gün için günde 4 kere bu bebeğimiz çişini yapacak. Berrak renkte olacak çişi. Daha sonrasında diğer günlerde günde 6-7 kere çişini, kakasını yapması gerekiyor. İlk günler kakası koyu olacak. Daha sonraki günler altın sarısına dönecek. Ve ben mutlaka gebelerimize tavsiye ediyorum. 3. gün bir çocuk doktoru görsün, sarılık değerini değerlendirsin, kilo alımını değerlendirsin ve size vereceği birçok önemli bilgi vardır. Mutlaka 3. gün bir çocuk doktoru bebeğimizi değerlendirsin. Anne sütünü söyledik, emzirmeyi söyledik. Yapmanız gereken en önemli faktörlerden bir tanesi de bebek uyurken sizin de uyumanız. Uyku da sütü arttıran faktörlerden en önemlilerinden bir tanesi. Başka size meme ucu çatlakları. Meme ucunuza nasıl bakım yaparsanız yapın. Zaten bununla ilgili bir videom var. Ama yine de az da olsa çatlıyor. Benimki de çatladı mı çatladı. Ama çok azdı. Hani dayanılmayacak bir ağrı, acı değildi. Meme bakımı gebelikte son haftalarda başlamanızda fayda var. Onun dışında gümüş kapak, göğüs kalkanı, meme ucu için kremler. Dediğim gibi o videomda var ayrıntısıyla, onlara girmeyeceğim şimdi. Onları kullanabilirsiniz. Benim kullandığım, bana en çok iyi gelen şey gümüş kapaktı. Ben şu anda da hala gümüş kapakla devam ediyorum. Çok memnunum. Başka size söylemem gereken şey, bana uykuyla ilgili soru sormuşsunuz. Uykusuzluğa nasıl dayanıyorsunuz diye. Uykusuzluğa dayanıyorum ben çünkü bunu aslında sorun olarak görmüyorum. Öyle söyleyeyim size.
Bebeğim için uyanıyorum. Onu besliyorum. Onunla daha çok vakit geçiriyorum. Ondan sonra da onu uyutuyorum. Yani bu benim için onunla geçirdiğim en keyifli vakitlerden bir tanesi. Zaten normalde de biliyorsunuz doğum çıkıyor gece, uykusuz kalabiliyoruz veya bir yere eğlenmeye gidiyoruz, uykusuz kalabiliyoruz. Yani bu sorun olarak görmediğimizde daha çabuk geçiyor bence. Ertesi gün ben hiç şöyle ay çok uykum var, kuzey diyorum, su uyumadı falan o şekilde gezmiyorum. Uyku rutini için yaptığım şeyleri söyleyeyim. Banyosu en önemli şey. Her gün akşam belli bir saatte bebeğimi yıkamaya çalışıyorum. Yıkadıktan sonra da <clears throat> mutlaka masajını yapıyoruz. Losyonuyla beraber ayaklarına, bacaklarına, karnına, sırtına, her yerine masajımızı yapıyoruz. Daha sonrasında saçını tarıyoruz. Giydiriyoruz. Ondan sonra emzirmemizi yapıyorum. Gazını çıkartıyorum ve yatırıyorum. Gerçekten hemen uykuya dalmasına yardımcı oluyor. Ve şöyle bir oyuncağımız var. Bunu Instagram'da da paylaşmıştım. Bunu bize bir gebemiz aldı. Buradan da ona sevgiler, tekrar teşekkürler izliyorsa bu videoyu. Çok memnunum. Böyle bir ses çıkartıyor. Evet, bu ses inanılmaz şekilde suyu uykuya dalmasına yardımcı oluyor, rahatlatıyor. Bazı yorumlarda çok pahalı olduğunu söylemişsiniz. Söylemişler daha doğrusu. Onunla ilgili YouTube'da da Pedagog'un uyku müzikleri diye bir video var. Onu kullanabilirsiniz. Onu açabilirsiniz. Sonuçta bu oyuncak yanımızda olmadığı zaman, su ile doğuma gittiğim zaman ben telefonumdan o videoyu açıyorum. O da rahatlamasını sağlıyor. Daha sonra uykuya dalıyor zaten. Memede uyutuyor muyum? Memede uyuduğu zaman evet, <laughs> memede uyuyor. Ondan sonra ona hayır emmeyeceksin, dur burada uyu falan öyle bir şey yapmıyorum. Memede uyuduğu zaman evet güzelce uyuyor, alıyorum zaten yerine yatıyorum. Ha, memede uyumadığı zaman emdi memeyi yarım saat, yarım saat bu memeyi emdi hala uyumadı. O zaman memeden ayrılıyoruz. Bu oyuncağı açıyorum. Yarım kundak yapıyorum. Ondan sonra bebeğimizi sadece kollarını sarsın diye. Çünkü uykuda uyurken elleriyle beraber böyle yapıyorlar. Hop böyle. <laughs> Ondan sonra kendi kendilerini uyandırıyorlar. Çok saflar. O olmasın diye yarım kundak yapıyorum. İnanın çok daha uzun uyuyor. Çok daha güzel, rahat uyuyor. Bu uykuyla ilgili rutinlerimiz. Başka size meme çatlağını söyledim, uykuyu söyledim. Pişik kremiyle ilgili, pişiklerle ilgili soru sormuşsunuz. Pişik benim gerçekten bu gebelikte, bu bebek büyütme dönemimde en korkulu rüyam oldu. Çünkü suyun pişiği geçmedi, kızarıklıklar oldu ve hiç sesi çıkmadı. Ondan sonra ama benim içim, babasının içi, bizim içimiz çok acıdı. Kıyamadık ona. Sağ olsun çocuk doktorumuz da çok yardımcı oldu. Serdar'cığım. <laughs> Öpüyorum onu buradan.
Şimdi biz isim vermek istemiyorum ama söyleyeyim hadi. Mustela'nın pişik önleyici kremini kullandık. Pişik önleyici krem. Ama bizim pişiğimizi önlemedi. Bu da Su'nun cildinin çok hassas olmasından ve kakası da sanırım birazcık asitliymiş. Biz bunu anladık. Onun için de pişiğini önleyemedi. Ne yaptık? Biz günde 3 kere bezimizi, popomuzu havalandırdık. Günde 3 kere yarım saat, 1 saat, hatta daha da fazla. Ben 3, 4, 5 sürekli evde olduğum zamanlarda hep altını açık bırakmaya çalıştım. Sürekli suyla yıkadım. Ondan sonra ıslak mendil, bu yeni doğanlar için su ve pamuktan oluşan mendiller, ıslak mendiller var ya, onları dışarıda kullanıyordum. Onları da kestim. Pamuk ve suyla silmeye başladım. Yıkadıktan sonra pamukla suyla sildikten sonra evdeyken saç kurutma makinesiyle poposunu kuruttum. Bunları yapabilirsiniz siz de diye detay veriyorum. Bunları yaptım. Onun neticesinde evet birkaç tane ilaç kullandım. Bu ilaçların ismini vermeyeceğim. İsterseniz bana eğer pişikle ilgili sorunlarınız varsa Instagram'dan yazın, yardımcı olmaya çalışırım. Birkaç tane de ilaç kullandık. Şu anda iyiyiz. Tam geçti mi? Kesinlikle tam geçmedi. İkinci ayda artık yavaş yavaş geçeceğini söyledi çocuk doktorumuz. Çünkü daha az kakasını yapacağı için, kakası düzene gireceği için ikinci ayda daha rahatlayacağımızı söyledi. Ne yapalım, bizim kızımızın da cildi hassas çıktı. Başka size söyleyeceğim şey, bakalım. Bana sormuşsunuz suyla mı gidiyor? Doğum izni kullanmadınız. Ondan sonra su ile mi gidiyorsunuz doğumlara? Ve nasıl bu kadar çabuk toparladınız? Sırrı var mı diye. Bunun bir sırrı yok. <laughs> Doktorlarım sağ olsun. <laughs> Sevgili eşim. Ondan sonra Onur Topçu Ankara'dan. Valla çok iyiydi. Çok iyi geçti. 11.30'da ben odaya geldim. Saat 5'e çeyrek kala hastaneden çıktım. Eve geldim. Tabii ki başımda doktorum vardı. Siz böyle bir şey yapmayın. Bu örnek bir şey değil. <laughs> Ondan sonra hiç ertesi günde normal hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam ettim. Güzel geçti. Onun için yaptığım özel bir şey yoktu, inanın bana. Vitamin kullanıyor musunuz? Enerjiniz çok iyi demişsiniz. Ben enerjim herhalde doğuştan geliyor. <laughs> Onun için özel bir vitamin kullanmıyorum ama gebelikte kullandım ve şu 3 ayda kullanmam gerektiğini söyledi eşim. Onunla ilgili vitaminim Vifolik, onu kullanıyorum. Onun dışında da herhangi bir vitamin kullanmıyorum. Ben çok güzel yemek yerim. <laughs> Eğer vitaminse çok güzel meyve tüketirim. Çok güzel tatlı tüketirim. Ben güzel olan her şeyi çok güzel tüketirim. <laughs> Ondan sonra beslenmenize dikkat edin. Söyleyeceğim o ki mutlaka emziren anneler 9'dan önce kahvaltısını yapsınlar. Mutlaka her sabah yumurtasını yesinler. Bu gerçekten bunlar önemli.
Onlara dikkat edin. Suyla mı gidiyorum? Evet, su ile gidiyorum ben doğumlarıma. Çünkü daha çok küçük ve onları ayırmak istemiyorum. Sevgili gebelerimizi de yalnız bırakmak istemiyorum. Gerçekten doğumda destek çok önemli. Bizim kliniğimizin, eşimle çalışmamızın en büyük özelliği zaten doğumlara beraber gidiyoruz. Biz her gebemize böyle bir hizmet veriyoruz. Suya bizim Yılcan halamız var. <laughs> Barış'ın asistanı aynı zamanda. Ona da sonsuz teşekkürler. Doğumlara Yılcan da geliyor. Eğer normal doğumsa bakıcı ablamız geliyor benimle beraber hastaneye. Su içinde orada bir oda yapıyoruz. Ondan sonra orada ben arada gidip geliyorum, emziriyorum onu. Bakıcı ablamız bakıyor. Sezaryenler zaten daha kısa, daha planlı olduğu için veya plansız da olsa daha kısa sürdüğü için çok bir sıkıntı yaşamıyoruz. İşte böyle. <laughs> Size başka söyleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Bir şeyleri atlamak istemiyorum. Böyle çok hızlı ve spontan bir video oldu bu. Bu kadar. Eğer sizin sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ekleyebilirsiniz. Onunla da ilgili video çekeriz. Size söyleyeceklerim bu kadar. Sevgiyle kalın, sütünüzle kalın, kolay bir lohusalık dönemi geçirin. Ondan sonra hayatta her şeyden zevk almaya bakın. Hayat çok güzel. Öpüyorum sizi. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sevgiler.